Yapay zeka sistemlerindeki ön yargı problemi sandığımızdan çok daha karmaşık. İşte size çarpıcı bir örnek. Amazon'un 2014'te kullandığı AI destekli işe alım sistemi kadın adayları otomatik olarak elemeye başladı. Peki neden? Sistem son 10 yılın işe alım verilerinden öğreniyordu. Teknoloji sektöründeki erkek ağırlıklı geçmiş, yapay zekanın başarılı çalışan eşittir erkek formülünü öğrenmesine neden oldu. Ama bu sadece başlangıç. Makine öğrenmesi modellerinde 3 temel bias türü var. Birincisi, veri setinden gelen pre-existing bias, yani toplumdaki mevcut ön yargıların veriye yansıması. İkincisi, technical bias, model mimarisinden ve algoritma seçiminden kaynaklanan teknik önyargılar. Ve üçüncüsü, emergent bias, AI'ın kullanım sürecinde ortaya çıkan beklenmedik önyargılar. Google, IBM ve Microsoft gibi şirketler bu sorunu çözmek için debiasing teknikleri geliştiriyor. Veri setlerini dengeliyor, model mimarilerini yeniden tasarlıyor. Gündemin sıkışıklığı arasında o esnada olanları buluyor, size getiriyoruz. O esnada siz neredeydiniz? Takipte kalın.